Kur'an'ın kutsal sayfalarında İslam tarihini şekillendiren kadınların olağanüstü öyküleri gizlidir. Genellikle az bilinen bu hikayeler, yüzyılları aşan cesaret, inanç ve dayanıklılık modellerini ortaya koymaktadır. Bugün, hayatları manevi yolumuzu aydınlatmaya devam eden bu kahramanların dünyasına birlikte göz atalım. Bazılarının düşündüğünün aksine, Kur'an-ı Kerim bir dizi olağanüstü kadın figürüne gururla yer verir. Bu kadınlar sadece ikincil karakterler değil, kararları ve eylemleriyle kutsal tarihin akışını etkileyen önemli oyunculardır. Onların yolculuklarını keşfederken sadece tarihsel önemlerini değil, aynı zamanda bize öğrettikleri zamansız dersleri de keşfedeceğiz. Yolculuğumuza, Kur'an'da diğer kutsal kitaplardan daha sık bahsedilen istisnai bir figür olan İsa'nın annesi Meryem ile başlayalım. Onun hayatı, Allah'a mutlak bağlılığın canlı bir kanıtıdır. Meryem'e daha doğmadan önce manevi bir kader vaat edilmişti. Annesi, derin bir inançla, henüz doğmamış bir çocukken onu Allah'ın hizmetine adamıştır. Geleneğin tapınak hizmetini erkeklere ayırmasına rağmen, bir kız çocuğu dünyaya getirdiğinde annesinin şaşkınlığını hayal edin. Ancak Allah, hikmetiyle bu adağı kabul etti ve Meryem'i saygın bir peygamber olan Zekeriya'nın koruması altına verdi. Tapınağın kutsal bölgelerinde büyüyen Meryem, çevresindeki herkesi etkileyen bir dindarlık ve bağlılık geliştirdi. Meryem'in kaderi, Melek Cebrail'in ona görünerek ilahi iradeyle bir erkek çocuğa gebe kalacağını bildirmesiyle olağanüstü bir hal aldı. Bu şaşırtıcı vahiyle karşılaştığında hissettiği korku ve belirsizliğe rağmen tepkisi alçak gönüllülük ve kabulleniş oldu. Bu mucizeyi Allah'ın iradesi olarak kabul etmeden önce, hiçbir erkek bana dokunmamışken nasıl bir oğlum olabilir diye sordu. İsa'nın mucizevi doğumu Meryem için büyük bir çile oldu. Tek başına toplumundan uzakta bir palmiye ağacının altında doğum sancılarına katlandı. Bu aşırı acı anında Allah onu terk etmemiş, ayaklarının dibinde bir tatlı su kaynağının fışkırmasına ve onu beslemek için olgun hurmaların düşmesine neden olmuştur. Bu ilahi jest, en karanlık anlarda bile samimi inancın her zaman nasıl ödüllendirildiğini muhteşem bir şekilde göstermektedir. Meryem yeni doğan oğluyla ailesinin yanına döndüğünde suçlamalar ve onaylamayan bakışlarla karşılaştı. Bu babasız doğumu nasıl açıklayabilirdi? Cevap çarpıcı bir mucize şeklinde geldi. Bebek İsa beşikten itibaren konuştu, peygamberlik görevini ilan etti ve annesinin onurunu savundu. Bu göz kamaştırıcı mucize sadece ilahi gücü değil, aynı zamanda Allah'ın kendisine güvenenlere bahşettiği korumayı da gözler önüne serdi.
Meryem'in hikayesi bize gerçek gücün sarsılmaz bir inançta ve ilahi iradeye tam bir teslimiyette yattığını öğretir. Kadınların genellikle ötekileştirildiği bir dönemde Kuran, Meryem'i zorluklar karşısında evrensel bir dindarlık, cesaret ve azim modeli olarak yüceltir. Şimdi Muhammed Peygamber'in ilk eşi ve İslam'ı ilk kabul eden Hatice'ye dönelim. Onun hikayesi, zekası, kavrayışı ve kararlılığıyla İslam tarihinde silinmez bir iz bırakan müstesna bir kadının hikayesidir. Hatice, Muhammed'le tanışmadan önce bile Mekke toplumunda saygın bir tüccar olarak kendini kabul ettirmiş ve erkek egemen bir Arabistan'da kendi ticaret kervanlarını yönetmiştir. İş hayatında dürüstlük ve adalet konusundaki ünü ona El-Tahira yani Saf lakabını kazandırmıştı. Genç Muhammed'in olağanüstü niteliklerini fark eden ve ona ticaret kervanlarını yönetme işini teklif eden bu başarılı iş kadınıydı. Dürüstlüğünden ve kusursuz karakterinden etkilenen Hatice, dönemi için cesur bir hamle yaptı. Muhammed'e evlenme teklif etti ve böylece dünyayı değiştirecek bir birlikteliği başlattı. İlişkileri basit bir evlilik anlaşmasının çok ötesine geçti. Aralarındaki yaş farkına rağmen Hatice ondan 15 yaş büyüktü. Evlilikleri derin bir karşılıklı saygıya ve Hatice'nin ölümüne kadar süren samimi bir aşka dayanıyordu. Bu örnek birliktelik bize gerçek aşkın toplumsal gelenekleri aştığını ve karşılıklı saygı ve hayranlık içinde geliştiğini hatırlatmaktadır. Birlikte yaşadıkları hayattaki en önemli an, Muhammed'in Hira mağarasında ilk vahyi aldığı andır. Sarsılmış ve titreyerek Hatice'ye sığınmış ve ona "Beni ört, beni ört" diye yalvarmıştır. Bu travmatik deneyime verdiği tepki, onun karakterinin yüceliğini ortaya koydu. Hiç tereddüt etmeden İslam'ın mesajını benimseyen ilk kişi oldu ve Muhammed'e şüphe ve korku karşısında koşulsuz destek sundu. Akrabalık bağlarını koruduğun, doğruyu söylediğin, muhtaçlara yardım ettiğin, misafirlerini onurlandırdığın ve adil davaları desteklediğin için Allah seni asla küçük düşürmeyecektir diyerek ona güvence verdi. Bu rahatlatıcı sözler, onun ruhani anlayışının derinliğini ve ilahi hakikati tanıma yeteneğini göstermektedir. Takip eden zor yıllar boyunca Hatice servetini yeni doğmakta olan İslam davasının hizmetine sundu. Evi, zulüm gören ilk Müslümanlar için bir sığınak haline geldi ve onun sarsılmaz manevi desteği, Mekkelilerin artan düşmanlığı karşısında peygamber için bir güç kaynağı oldu. Onun sarsılmaz inancı ve zorluklar karşısındaki kararlılığı, sevdiğimiz birinin desteğinin en ürkütücü engeller karşısında bile görevimizi yerine getirmemize nasıl yardımcı olabileceğinin mükemmel bir örneğidir. Muhammed, Hatice'nin ölümüne o kadar üzülmüştü ki, bu yıl hüzün yılı olarak anılmaya başlandı.
Onu asla unutmadı ve yıllar sonra bile onun anısını onurlandırmaya ve ondan derin bir sevgi ve saygıyla bahsetmeye devam etti. Bu kalıcı bağlılık, erdemli bir kadının çevresindekilerin kalplerinde bırakabileceği silinmez izlere tanıklık eder. Üçüncü simgesel figürümüz, Peygamber Muhammed ve Hatice'nin sevgili kızı Fatıma'dır. Örnek yaşamı, onu tüm zamanların Müslümanları için bir model haline getiren dindarlık, sabır ve aile bağlılığı erdemlerini bünyesinde barındırmaktadır. Zulmün yoğun olduğu bir dönemde doğan Fatıma, İslam'ın başlangıcına damgasını vuran sınavların ortasında büyümüştür. Bu zor koşullar onun karakterini şekillendirdi ve onda olağanüstü bir içsel güç ve dayanıklılık geliştirdi. Genç yaşına rağmen kısa sürede babasına değerli bir destek oldu, onun üzüntülerini ve sevinçlerini paylaştı. Fatıma ile Muhammed Peygamber arasındaki ilişki olağanüstü bir karşılıklı sevgi ve saygı ilişkisiydi. Muhammed, Fatıma içeri girdiğinde onu selamlamak için her zaman ayağa kalkardı. Bu, ona verdiği onuru ortaya koyan bir jestti. Fatıma benim bir parçamdır derdi sık sık. Onu inciten beni de incitir. Onu mutlu eden beni de mutlu eder. Bu baba şefkati aile ve toplum içinde kadına değer vermenin önemini ortaya koymaktadır. Fatıma'nın peygamberin kuzeni ve sadık arkadaşı Ali İbn Ebi Talib ile evliliği, olağanüstü dindarlığa sahip iki ruhu birleştirdi. Mütevazı imkanlarına rağmen evleri neredeyse sade sadeliğiyle bilinirdi, birliktelikleri ruhani bir uyum ve gerçek bir sevgi yayıyordu. Birlikte cömertlik ve şefkatin maddi konfora üstün geldiği, İslami aile yaşamının bir modeli haline gelen bir ev yarattılar. Fatıma'nın fedakarlığı ve cömertliği dillere destandı. Onun ve ailesinin 3 gün üst üste oruç tutup her akşam kapılarını çalan bir ihtiyaç sahibine yemek verdiklerine dair ünlü bir hikaye vardır. Bu örnek hayırseverlik, Kur'an-ı Kerim'de kendi ihtiyacı olduğu halde yoksula, yetime ve esire yemek verenleri öven ayetlerin nüzulüne ilham kaynağı olmuştur. Peygamberin vefatından sonra Fatıma yoğun bir sıkıntı dönemi geçirmiş, miras anlaşmazlıkları ve sevgili babasını kaybetmenin acısıyla yüzleşmiştir. Zorluklar karşısında gösterdiği vakar ve İslami ilkelere olan sarsılmaz sadakati, onu dayanıklılık ve dürüstlüğün sembolü haline getirmiştir. Son olarak, manevi cesareti hayal gücüne meydan okuyan Firavun'un karısı, Asya'nın büyüleyici hikayesini keşfedelim. Bir Mısır sarayının lüksü içinde, sınırsız bir zenginlikle çevrili olarak yaşarken, yine de kendi kocasının ilahi iddialarını reddederek tek bir tanrıya inanmayı seçti.
Hayatının dönüm noktası, Nil Nehri üzerinde bir sepet içinde yüzen bebek Musa'yı keşfettiğinde gerçekleşti. İçgüdüsel bir şefkatle hareket ederek onu kurtarmaya ve evlat edinmeye karar verdi. Bunu yaparken ruhani hayatını alt üst edecek olan geleceğin peygamberine kucak açtığının farkında değildi. Bu çocuk gözümüzün nuru olacak diye yalvarır Firavun'a. Kaderinde kocasının zulmüne karşı çıkmak olan bu çocuğu korur. Yıllar geçtikçe Musa aracılığıyla Asya ilahi gerçeği keşfetti ve gizlice tek tanrılı inancı benimsedi. Din değiştirdiği ortaya çıkınca öfkelenen Firavun, inancından vazgeçmesi için ona korkunç işkenceler yapar. Bu akıl almaz işkenceler karşısında Asya tereddüt etmedi. Kur'an'da ölümsüzleşen duası, tüm mazlumlar için bir umut çığlığı gibi yankılanır. Rabbim, bana cennette seninle birlikte bir ev inşa et. Beni Firavundan ve onun yaptıklarından kurtar ve beni zalim insanlardan kurtar.